Merhaba sevgili arkadaşlar. Kasım ara tatilinden sonra L G S hazırlık kapsamındaki soru çözümlerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Milli Eğitim Bakanlığı bildiğiniz gibi MEMİ platformundan her ayın başında örnek deneme sınavları hazırlayacak. İlk hazırlanan ve sunulan Kasım ayı denemesindeki yirmi sorunun tamamını incelediğimizde çarpanlar, katlar ve üslü ifadesindeki bütün kazanımların irdelendiğini ve kaliteli sorulardan oluşan bir deneme olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Bu bağlamda yine o denemeden karşımıza çarpanlar katlar konusuyla ilgili bir sorumuz var. Bununla devam edelim. Reyhan öğretmen tahtaya çıkardığı üç öğrencisine sırasıyla aşağıdaki görevleri vermiştir. Selim bir sayı söyleyecektir. Mehmet, Selim'in söylediği sayının pozitif tam, tam sayı çarpan sayısını söyleyecektir. Pozitif tam sayı çarpan sayısını. Zeynep, Selim'in söylediği sayının asal çarpan sayısını söyleyecektir. Asal çarpan sayısını söyleyecektir. Örneğin Selim on beş sayısını söylediğinde pozitif tam sayı çarpanları bir, üç, beş ve on beş olur. Bunlardan üç ve beş on beşin asal çarpanlarıdır. Buna göre Selim, Mehmet ve Zeynep'in söylediği sayılar aşağıdaki gibi olur. Selim bir sayı söyledikten sonra Mehmet sekiz, Zeynep ise üç sayısını söylemiş. Şimdi Mehmet sekiz dediğine göre Mehmet neyi söylüyordu? Mehmet'in söylediği sayı pozitif tam sayı çarpan sayısı. Pozitif tam sayı çarpan sayısı. Çarpan sayısı. Zeynep ise iki demiş. Zeynep'in söylediği ise asal çarpan sayısı. Burada ise örnekte üç demiş soruda. Asal çarpan sayısı. Buna göre diyor ki Selim'in söylediği sayı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şıklara baktığımızda kırk sekiz sayısının asal çarpanlarını ayırıyorum. ikiye böldüm yirmi dört, ikiye böldüm on iki, ikiye böldüm altı, ikiye böldüm üç, üçe böldüm bir. Asal çarpanlarının kuvvetini çarpımı şeklinde yazdığımda iki üzeri dört çarpı üç üzeri bir oluyor. İki tane asal çarpanı var. Ama bizim kaç tane olması gerekiyordu? üç. Dolayısıyla A şıkkını eliyorum. elli altı sayısına baktığımızda yine asal çarpanlarını arayalım. ikiye böldüm yirmi sekiz, ikiye böldüm on dört, ikiye böldüm yedi, yediye böldüm bir. Bakın asal çarpanları iki ve yedi, iki tane ama üç olmasını istiyorduk. Dolayısıyla B şıkkını da eledik. altmış sayısına bakalım. altmış sayısının asal çarpanlarına baktığımızda ikiye böldüm otuz, ikiye böldüm on beş, üçe böldüm beş, beşe böldüm bir. iki, üç ve beş. Evet, gerçekten üç tane asal çarpanı var. Peki asal sayıların çarpımlarının kuvvetini çarpımı şeklinde yazdığımızda bakalım ne olacak? iki yüz elli iki çarpı üç yüz elli bir çarpı beş yüz elli bir. Üstleri birer arttırıp çarpıyorum. iki artı bir, bir artı bir, bir artı bir.
üç çarpı iki çarpı iki. Buradan on iki çıkıyor ama sekiz olması gerekiyordu. C şıkkında eliyorum. Son olarak yetmiş sayısına bakacağız. yetmişi asal çarpanlara ayırdığımda ikiye böldüm otuz beş, beşe böldüm yedi, yediye böldüm bir. Gerçekten de iki, beş ve yedi yetmişin üç tane asal çarpanı var. Ve yine asal sayıların çarp, çarp, kuvvetlerinin çarpımı şeklinde yazdığımızda üstlerini birer arttırıp pozitif bölen sayısını bulursak ikinin küpü oluyor. Buradan da sekiz geliyor. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı D seçeneği oluyor.